Kahraman. Kahraman. Melahat. Melahat. Kahraman, video çekmemiz lazım. Hadi. Ses ver. Hadi göster teyzelere. <laughs> Göster teyzelere numaralarını. Hadi. Pişt. <laughs> Kahraman.
Kahraman sana şöyle yapıyor.
<laughs> Kahraman. Teyzelere numaralarımızı göstermemiz lazım. Hadi bizi beğenecekler. Beğenecekler bizi. Hadi viral olacağız. Pişt.
<laughs> Uyuşuk.
Kahraman. Kızım mamaları çıkartmamız lazım. Bak paramız yok. Kahraman. Hadi kızım. Hadi bakayım. Anne de. Hadi video çekeceğiz. Hadi teyzelere numaralarımızı göster.